Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu av köpeklerinde ferma. Ferma nedir? Nasıl olmalıdır? Eğitimi olur mu? Ferma vermeyen bir köpekte ne gibi uygulamalar yapılmalıdır? Bunlara kısaca değineceğiz. Özelden bununla alakalı çok yoğun bir soru geliyor. <clears throat> İşte köpeğim 4 aylık ferma vermiyor. Köpeğim 8 aylık ferma vermiyor. Ne yapabilirim? Kanatla mı çalıştırayım? Kuş fırlatma makinesiyle mi çalıştırayım? Ne yapmam gerekiyor? Bunun gibi birçok soruyla karşılaşıyoruz. O yüzden bu videoda bazı şeyleri açıklayacağım. Umarım arkadaşlara faydalı olur. Şimdi arkadaşlar, edinmiş olduğumuz 2 aylık bir yavru köpeği aldığımızda genelde avcı dostların yapmış olduğu en büyük hatalardan biri köpeğe holta ucunda kanat göstermek. Şimdi bunun birazdan uygulamasını yapacağım. Köpeğimde nasıl oluyor, yani nasıl yapılıyor? Arkadaşlar işi abartarak hangi boyutlara götürüyorlar? Bunu göstereceğim, bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi genelde alınan yavru köpeklerde holtanın ucuna kanat bağlanarak atılıyor. Köpek ferma veriyor. Bu tabii köpeğin ferma vermesi sahibinin çok hoşuna gittiği için bu hareketi bir alışkanlık, bir süreklilik haline getiriyor. Süreklilik haline getirdiğinde köpek ileriki seviyelerde, yaşı daha da ilerlediğinde kuşu görmek istiyor. Görmek istemekten kasıt şu, sizin holtanın ucuna bağlayacağınız kanat değil, bir eldiven de olsa, bir bez parçası da olsa köpek harekete karşı tepki vereceği için ferma vuracak, duracaktır. İleride de burnunu kullanmayan, rüzgar altı çalışmayan ve avı gezdiği arazide görerek işaretlemeye, ferma vermeye çalışan bir köpek sahibi olacaksınız. Ondan sonra bu şekilde sorular geliyor, işte köpeğim hiç kokuyu duymuyor, geçiyor, kuşa çok sokuluyor, ferma vermiyor. Bunun gibi problemlerle karşılaşıyoruz. Arkadaşlar, fermanın herhangi bir eğitimi yok. Yani nasıl yok? Köpeğe aldığınız temel itaat eğitim periyodundan sonra köpeğinize arazide gezmeyi de öğrettiniz. Çapraz aramayı, düdükle komutu öğrettiniz. Bundan sonra köpeğinize yapacağınız en büyük şey köpeğinize bol kuş göstermektir. Köpekler avcı bir genetiğe sahip olduğu için tıpkı kediler ve çitalarda olduğu gibi belgesellerde de izliyorsunuzdur. Bir çita veya bir kedi, kedigillerden diyeyim, avına yaklaşabilmek için bizim köpeklerde ferma olarak adlandırdığımız avı gördüğünde veya duyduğunda stabil kalma pozisyonuna geçerler ve olabildiğince avı ürkütmemek için uzaktan yaklaşmaya çalışırlar ava sessizce. Köpekler de av konusunda ferma vererek aslında yapmış oldukları kendilerine avlanmaktır. Biz köpekleri törpüleyerek bu güdüyü kendimize çeviriyoruz, kendi lehimize ve köpek bize avlanıyor. Yani her köpek, avcı bir köpek ferma verir. Ferma vermez diye bir şey yok. Ama kimi köpek önünden 3 kuş uçtuğunda verir, kimi köpek önünden 13 kuş uçtuğunda verir. Bu sabır gerektiren bir periyot.
Bunun için işte fırlatma makinesiyle sürekli çalıştırayım veya kanatla olta ucuna bağlayacağınız bir kanat, tavşan bacağı bunun gibi benzeri nesnelerle köpeği çalıştırayım, ferma durdurayım. Burada ferma durdu, ileride durmayacak bu köpek. Çünkü görmek isteyecek. Natürel kuş ve doğada serbest gezen, nerede olduğu belli olmayan bir kuşa ferma durmak apayrı bir olaydır. Köpeğin bunu yapması, bu potansiyele sahip olması önemlidir. Evin önünde yaptıracağınız kanat çalışmasında mükemmel ferma duran bir köpeğiniz arazide hiç ferma durmayabilir. Bazı yabancı platformlarda, videolarda izlediğim köpekler bir yaşına gelse de oltayla ferma çalıştırıyorlar. Ben çalıştırmıyorum. Herkesin görüşüne saygı duyarım. Kimileri bunun doğru olduğunu savunuyor. Ben savunmuyorum. <clears throat> Köpek 6 aylık, 7 aylık dediğim gibi olduktan sonra fırlatma makinesiyle bir süre çalıştırılabilir. Köpeği işte rüzgara karşı sokarak burnunu kullanmasını öğretme maksadıyla. Bunun tabii bu burnunu kullanma işi küçüklükten, yavruluktan da bazı yöntemlerle yapılabilir. İşte saklayacağınız bir nesneyi yere değil de daha yüksek bir yerlere koyarak, köpeği rüzgara karşı sokarak, köpeğin hiç bilmediği kokuya karşı kafası havada giderek rüzgarı kullanmayı öğrenmesi gibi bu şekil küçük metotlar da deneyebilirsiniz. Ama ferma için yani özel bir yöntem, özel bir metot kesinlikle yok yapacağınız. Sadece fermada köpeğin sizin av becerinize ve köpeğe göstereceğiniz kuş sayısına orantılı olarak köpeğin ferma verme süresi, yani ferma durmaya başlama süresi daha çabuk olacaktır. Şimdi sezonda 300 bıldırcın önünde uçmuş bir kuşla, köpekle, 300 bıldırcın uçmuş bir köpekle önünde 20 bıldırcın uçmuş bir köpeğin avcılık potansiyeli tabii ki aynı olmayacaktır. Şimdi arkadaş özelden soruyor, abi köpeğim hiç ferma vermiyor. Tamam diyorum, köpeğin kaç aylık? İşte 15 aylık, güzel. Neyde ferma durmuyor? İşte abi bıldırcına soktum, ferma durmuyor. Kaç tane kuş gördü köpeğin? İşte abi diyor 15 tane kuş uçtu. Peki kaç tanesine köpek kokuya girerek uçurdu? Abi hiç uçurmadı. Hep benim ayağımın dibinden kaçtı, köpek gördü. Bu hiçbir şeydir köpek için, sıfır. Yani köpek kendi burnuyla kokuyu duyacak, kuşa yaklaşacak, ferma duramasa da kuşun uçtuğunu görecek ve peşine gidecek, kovalayacak. 2, 3, 5, 10 tekrardan sonra köpek avı elde edebilmek için ava yaklaşmaması gerektiğini öğrenecek ve ferma duracaktır. Bu sabır gerektiren bir süreçtir. Bir diğer konu arkadaşlar, fermada arkadaşlar şunu zannediyorlar. Köpek kuşu uçurduğunda ben önünde ne kadar çok kuş vurursam Köpek o kadar çabuk ava alışır. Ama buradaki önündeki kuş vurma mantığı şudur. Fermalı vurursan ava alışır. Evet. Önünden köpeğin fermasız kuş uçuyor. Köpek kaldırıyor. Sahibi tüfek atıyor. Kuş vuruluyor. Köpek bir de aport edip geliyorsa aferin, bravolar, tebrik etmeler köpeği. Alıp başının üstüne çıkarmalar tabiri caizse. Ondan sonra köpek aklına şunu yazıyor. Ben demek ki ferma vermeyeceğim. Kuşu uçuracağım. Sahibim zaten vuruyor. Ben alıyorum, getiriyorum ve ödüllendiriyorum. Köpek bunu aklına yazdıktan sonra, yaşta ilerledikten sonra bu köpeğin ferma vermesi çok zorlaşır arkadaşlar. Çünkü yaptığı hareketin yanlış olmasına rağmen siz sahip olarak hareketi doğruluyorsunuz. Yani doğru yaptın diyorsunuz. Bu en büyük yapılan hatalardan biri. Kesinlikle bu hataya düşmeyin arkadaşlar. Fermasız sadece ilk 1-2 kaldırdığı kuşa köpeğin heveslenmesi, hırslanması maksadıyla tüfek atın 1 veya 2. Bak 3 olmasın, 1 veya 2. Ama köpek kokuyu duyacak ve kuşu uçuracak. Onlara tüfek atın. Onun haricinde fermasız kaldırdığı kuşlara tüfek atmayın kesinlikle. Her tüfek atmanız köpeğinizin kuşa ferma durma olayını geciktirecektir. Ferma ile alakalı başka değinebileceğimiz bir nokta çok da yok. Yani genel anlamda ferma konuları bunlar. Şimdi yavru köpeğimle kanatı göstererek nasıl kanada tepki verdiğini göstereceğim. Arkadaşlar bunu yaparken kesinlikle ileriye gitmeyecekler. Ben sadece deneme amaçlı bir kere göstereceğim köpeğime. Bunu sadece köpeğin stilini görmek, yani ferma duruyor mu durmuyor mu diyor merak ediyorsanız bunu yapabilirsiniz. Bunu sürekli yapmanın, sürekli hale getirmenin bir gereği yok. Hiçbir artısı bir kazanımı da yok arkadaşlar. Videonun devamında şimdi köpeğimi alacağım. Bir holta ucuna kanat yaptım. Onunla beraber çalıştıracağım. Orada da kısa birkaç anlatacağım var. Devam ediyoruz videoya. Arkadaşlar şimdi basit bir düzenek yaptım. Yani basit bir holta. İpin ucuna bir keklik kanadıyla tavşan postundan bir parça kopardım. Ve bunu bağladım. Şimdi köpeğe şu alanda, otluk bir alanda birkaç göstereceğim bunu. Köpeğin tepkisine göreceğiz. Bunu kesinlikle devamlı hale getirmeyeceğiz. Gel pençe.
Aferin sana. Bravo. Bravo. Aferin sana. Bravo. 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 Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi köpeğimiz fermayı verdi. Kesinlikle bu hareketi yaparken de bu kanadı köpeğe yakalatmayın. Yakalattığınız zaman sürekli atlar. Bu şekil ferma verdiğinde sadece bir iki deneme yapabilirsiniz. Bu şekil köpeği olduğu yerden kaldırıp kucaklayın. Kucaklayın ve sevin. Bir de arkadaşlar söyleyeceğim şu, köpeğinize temel itaat vermeden köpek böyle fermadayken kesinlikle bekle bekle diyerek köpeğe bağırmayın. Zaten köpek bekleyi bilmiyor. Köpeğe bağırıyorsunuz. Bekle dediğinizde köpek belki size tut veya kap anlıyor. O heyecanla şeyin üstüne atmış olduğunuz kanadın üstüne atlar ve yakalar. Yakaladığı zaman da geri dönüşü zor. Sorunlar meydana gelir. Ferma ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Tüm arkadaşlara kolay gelsin.